Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Sonbahar Avatar World 2023 versiyonunu aktif etmek isteyenler videomu sonuna kadar dikkatlice izlesin arkadaşlar. Çok güzel bir sonbahar konseptimiz vardı 2023'te. Şimdi bir bakalım, inceleyelim. Arkadaşlar, evler, sokaklar, hastane, her yer o kadar güzelmiş ki bu konsept bir harika. İnşallah şimdi sizler de yapacaksınız bu 2023 konsept versiyonunu. Şimdi size bir sürprizim daha var. Ücretsiz bir promosyon kodu veriyorum şimdi. Hemen onu girin ve sonbahar için harika bir kostüm partisi hazırlayalım. Promosyon kodu kısmına geliyoruz ve buraya Tini Bo yazıyoruz arkadaşlar. Tini Bo. <laughs> Korkunç bir ses efekti olarak. Hazır mısınız? İşte ücretsiz ilk hediye promosyon kodumuz geliyor. Şöyle bir bakalım isterseniz ilk önce ona. Ay, harika bir örümcek adamlı bir şey geldi. Seni şurada açalım. Bir hediye ve kostümler. O halde bize şöyle tatlış birkaç karakter gerekiyor. Bir de sen gel bakalım. Hadi büyü. Ay, arabalar çekilin, sizin yüzünüzden kostümü giydiremiyorum. Bu bebek için mi? Evet, bu bebek kostümü. Ay, eve girdi yanlışlıkla. Çık çık çık. Arkadaşlar ya. Şimdi devam edelim. Bu da senin kostümünün devamı. Ay, çok tatlış oldun. Bu senin için mi? Hayır, bu da bebek. O halde bir bebek daha getirelim arkadaşlar. İki tane yaramaz bir bebeğimiz var. Bunlar evde herkesi korkutacak. İkisinin kostümü de aynı. Ay, keşke bir evin içinde yapsaydım ya. Böyle sürekli bir araba geliyor. Rahatsız ediyor bize. Bu ne peki? Emziği mi? Ay, bir de emziğin mi var senin ya? Bu açıl... <gasps> Arkadaşlar açıldı ve çok tatlış bir arabamız çıktı. Hadi hadi korkutalım herkesi. Peki korkutma efektiniz var mı sizin? Hayır, yok ama böyle de çok şirinsiniz. Arkadaşlar şimdi sonbahar konseptine girmek üzereyiz. Yeni promosyon kodumuzu inşallah sizlerin de aktif olacak 2023 versiyonunda arkadaşlar. Tekrardan tıklayalım. Ve Halloween yazacağız arkadaşlar.
Hadi bakalım, inşallah sizlerin de olacak bu kodla ve arkadaşlar bir dakika, bir hata verdi. Neden? 2023'te mi yazmamız gerekiyor? Bir dakika. Ama sığmaz ki. Evet, sığmıyor arkadaşlar. Bir sorun oldu. Az önce ben girmiştim ama. Aa, bir dakika. Acaba bu Halloween paketini açmadığımız için mi oluyor? Hemen onu da açalım. Tekrar deneyelim arkadaşlar yeniden. Ve işte hediyelerimizi de toplayalım. Şimdi burada bütün aşamaları tek tek yapalım ki arkadaşlar aktif olsun. Şimdi bir tane tatlış bir karakter getirelim. Gel bakalım, bu kostümü sen giy. Sen küçük tatlış bir vampirsin bundan sonra, tamam mı? Sana bir de şöyle Cadılar Bayramı için bir çanta verelim. Ve ilk önce okulumuza bir gelelim. Merhaba görevli. Şeker mi şaka mı? Hadi bakalım. Bize çok tatlı bir hediye verdi. Acaba ne verdi? Hemen açalım mı? Ne dersiniz? Harika bir ayna. Arkadaşlar hayaletler geçiyor bu aynadan. Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha korkunçu bu dünyada? Çünkü o bir vampir, benden güzeli demeyecek hemen. Müdürün odasına da gidelim. Bakalım o bize ne verecek. Sevgili müdürcüğüm, ya şeker vermeni istemiyordum. Bir oyuncak tercih ederdim. Şeker dişlerimi çok çürütüyor diyecektim arkadaşlar. Ah, konuşmayı unutuyorum. Nereye gidelim? Hastaneye git. Aa, hayır hayır, buradaki beden eğitimi hocasına gidelim. Acaba o bize farklı bir şey verecek mi? Durun bir saniye. Arkadaşlar videomun sonuna kadar dikkatlice izleyin. Videomun sonunda size bir sürprizim var. Aa, o da bir şeker verdi. Okuldan dışarıya çıkalım. Buradaki görevliye gelelim. Ya şeker toplamak istemiyordum ben. Arkadaşlar en önemli kısmı atlıyorduk. AVM'ye gitmemiz lazım bizim. Çok acil bir şekilde. Hayır, burası değil. Üçüncü kata çıkacağız arkadaşlar. Daha sonra tekrardan promosyon kodunu gireceğiz. Videomun sonuna kadar lütfen dikkatlice izleyin. Siz de aynılarını yapın arkadaşlar. Gel bakalım. Buradaki hamburgeri korkutabiliyor muyduk? Hayır. Acaba sen değildin. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle buraya gelelim. Ya bize elma mı verdin? Hayır, burada değil arkadaşlar. Buradan kayarsak alt kata iniyor muyduk? Hadi gir.
Asansöre biniyoruz. Ve aşağıya iniyoruz. Burada kimi korkutacaktık? Kimler vardı burada? Buradaki görevlimizi de korkutalım. Bize bir şeker ver, şeker mi şaka mı diyorduk ve alıyorduk her şeyi. Teyzeciğim çok özür dilerim ama seni de korkutmak zorundayım. Hiç de korkmuyorlar bunlar arkadaşlar. Alışmışlar herhalde bu bayramdaki aktivitelere. Şimdi tekrardan biz o paketi açtık. Birçok şeker topladık. Tekrardan gireceğiz arkadaşlar promosyon kodumuzu. Hadi bakalım bu sefer kabul edecek. Az önce bir hata verdi. Neden anlamadım. Tekrardan giriyoruz. 2023 versiyonunu aktif edeceğiz. Hazır mısınız? Arkadaşlar ama bundan önce size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi sizlerin de olacak. Arkadaşlar benim Esra Oyunda kanalımda dolabın içerisinde gizli bir oda yaptım. O kadar eğlenceli bir video oldu ki biz çok eğlendik. Siz de Esra Oyunda kanalıma gelerek videomu izleyin ve yorumlarınızı yazın. Başka neler çekmemi istiyorsunuz onları da yazın arkadaşlar. Şimdi deniyoruz tekrardan, hazırsanız gözümü kapatıyorum. Oldu mu arkadaşlar? Aa, az önce yapmıştım, bir hata veriyor arkadaşlar. Ben bunu düzelteceğim ve sizler için tekrardan paylaşacağım. Umarım yapmış olduğum bu sonbahar, Halloween, Cadılar Bayramı paketi videosunu sevmişsinizdir. Videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O tatlış yorumlarınızı okuyorum. Çok güzelsiniz hepiniz. Kocaman öpüyorum. Ödevlerinizi yapıyor musunuz arkadaşlar? En çok hangi ödevde zorlanıyorsunuz? Yine aşağıya yazın. Görüşürüz.